Bu sene Kırşehir'imizde bakliyat türünde yeşil mercimek, nohutta tarlada ürünümüz kalmadı. Yalnız küresel ısınmadan dolayı, kuraklıktan dolayı verim ve kalite yönünden düşük oldu. Öncesinden bildiğiniz üzere biz küresel ısınmayı sadece işte televizyonlarda e, kutup ayıları, penguenler izleyip geçiyorduk. Maalesef bu son zamanda artık gerçekten hissetmeye başladık. Sofralarımıza yansımaya başladı maalesef. Küresel ısınmadan dolayı, mevsimin çok sıcak geçmesinden dolayı nohutta, mercimekte istenilen rekolteye ulaşamadık. Geçen yıllara göre yüzde ellinin üzerinde kayıplarımız oldu. Ürün para etmekte ama verimin düşük olmasından dolayı çiftçilerimiz para kazanamamıştır maalesef. İlk onların içerisindeydik nohut ve mercimek konusunda. Maalesef e, bu sene havaların çok aşırı sıcak gitmesinden dolayı aşırı derecede rekoltemizde düşüşler oldu. Maalesef e, girdi maliyetlerinin çok yüksek olmasından dolayı, rekoltenin de düşük olmasından dolayı çiftçilerimiz e, sıkıntı içerisinde büyük bir sorun yaşamaktadırlar. Gerçekten gelir kaybı şu anda Türkiye'de bir emekliler, iki çiftçilerden oluşmakta maalesef. Çiftçilerimize diyoruz, Allah'tan ümit kesilmez. E, mevsimsel değişikliklerden en fazla etkilenen çiftçilerimiz oluyor. Bunun için de kuraklığa dayanıklı e, bitkiler ve alternatif ürünler yetiştirmek zorundayız ve onu yapacağız artık.